Beraber kargolarıma bakalım. Biraz biriktirdim sizin için. Biriktirmek çok zordu. Nasıl dayanıyorsunuz açmadan, ben çatlayacaktım az kalsın. Hangisinden başlayalım? Biraz yazlık, biraz kışlık bir alışveriş yaptım. İlk parçamız bu. Böyle bir yelek. Çok beğenmiştim seni. Hadi gel açalım. Çok tatlı bir kaba. Bunu ben deneyeceğim. Yakın detayına bayıldım. Bol mu bu? Hmm. Tatlış bir tişört. Ayıcıklı. Bunun rengi de çok güzelmiş. Böyle sarı bir sarı küçük tonlarda bir sweatim yoktu. Bu da çok güzelmiş. Çanta charm'ı aldım. Çok tatlı. Çok güzel. Çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Bershka'dan tulum almıştım. Kombi yapmaya üşendiğim zaman direkt giy çık. Yandı da. Şöyle. Çok tatlı olur. Keten bir gömlek almıştım yaza yatırım. Pinterest hırkalarından aldım. Biraz bol mu ama bu? Birkaç tane biten cilt bakım ürünü vardı. Şu markanın yüz maskesini kullanmıştım. Maskesini bayağı beğendim bu arada. Hyaluronik asit serum. Bu da akne kurutucu spot serum. O. Aldığım ürün bu. Testerlar bunlar. <laughs> Mini boy bir saç kremiydi. Bunları da deneriz. Beğenirsek alırız. Böyle gönderin, deneyelim, biz de alalım. Alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.